Merhabalar, ben Armada Yazılım'dan Ömer Özdemir. Bugün sizlerle oyuncak bir donat dükkanının montajını yapacağız.
Öncelikle
Öncelikle parçalarımıza bir göz atalım. Bunun için pencere komutundan sekmelerimizi değiştirerek ya da C T R L Tab tuşuna basarak parçalarımız arasında geçiş yapabiliriz. Parçalarımızı montajımıza ekliyoruz. Tavan parçasının montajda sabit olması için bileşen ekle komutundaki onayla tuşuna basıyoruz. Bu sayede parçamız montaj orijinine sabitlenmiş olarak gelecektir. Ardından diğer parçalarımızı da montajımıza ekliyoruz. Sağ tarafımızdaki vida deliklerini tavan parçamızdaki deliklerle eş merkezli olarak ayarlıyoruz. Ardından iki yüzeyimizi seçerek çakışıklık ilişkimizi ekliyoruz. Ardından ön rafımız için de çakışıklıklarımızı ekliyoruz. Ardından orta rafımız için vida deliklerimizden eş merkezlilik ve yüzeyler arasında çakışıklık ekliyoruz. Gelişmiş üzerinde genişlik ilişkisini seçerek rafımızı tam ortalanmış bir şekilde yerleştiriyoruz. İkinci rafımızda da aynı işlemleri yapıp bu sefer vida delikleriyle yerleştirilmesini gerçekleştiriyoruz. Arka gövdemizin çakışıklık ilişkilerini atıyoruz. Aynı şekilde diğer bölümlerimizi de çakışıklık ve eş merkezlilik ilişkileriyle bölümleri montajlıyoruz.
Çekmecemiz için genişlik ilişkisini atıyoruz. Ardından hareket edebilmesi için gelişmiş uzaklık ilişkisi atıyoruz. Bu sayede montajımızın içerisinde çekmecemizi doğru bir şekilde hareket ettirebileceğiz. Şimdi ise montajımızı tamamlamak için toolbox'ımızı açarak vida atamalarımızı yapalım. İlgili vidamızı bulup sağ tıklayıp montaja ekle diyoruz. Vidamızın özelliklerini seçtikten sonra da onaylıyoruz. Şimdi vidamızın ilişkilerini atıyoruz. İlk vidamızın ilişkilerini atadıktan sonra diğer vidalarımız için ilk vidamızı C T R L tuşuna basılı tutarak kopyalayabilir ve aynı ilişkileri otomatik olarak atayabiliriz. Bu sayede diğer tüm vida atamalarımızı da hızlıca tamamlıyoruz. Tüm işlemlerin ardından montajımızı renderlayarak bu tarz bir görüntü elde edebiliriz.